Al kızım.
Mesude, al şunu. Yarın alışverişe çıkarsın. Bu kızın vitamine ihtiyacı var. Böyle bulgurla çorbayla olmaz bu iş. Al.
Nereden geldi bu para?
Ya biz arkadaşlarla araba alıp satacağız. Avans aldım.
Senin için romana yeni bir son yazdım.
Neden böyle bir şey yaptın ki şimdi?
Final sürprizini mahvettim ya. Bakalım bunu beğenecek misin?
Bavulunu toparladın mı bari?
Ne bavulu?
Bizi terk edip gidiyor ya.
Yok ya, kaderin abartması. Kızlar. Seda ablalar koruyucu ailem olmak istedi.
Senin adına çok sevindim. Şahane insanlardır.
Senin de sonunda sırtını dayayacak bir ailen olacak ha?
Olacak değil mi?
Ya Songül gidiyor diyorum. Niye seviniyorsunuz? Siz hiç mi sevmiyorsunuz bu kızı?
Peşinden gideriz. Yakasını bırakmayız ki.
Aynen.
Meral, senin yarın şarkı yarışman var.
Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş lan? Unuttuk kızım biz onu. Ne yaptın, çalıştın, prova yaptın mı? Ne giyeceksin sahnede?
Çalışmasam da olur. O kadar önemsemiyorum zaten.
Arkadaştaki özgüvene bak ya. Birinci olacağım diyorsun yani. Aferin kız. Sonuçta hepimizi temsil edeceksin orada. Çok önemli.
Eylül, senin böyle çiçekli bir elbisen vardı ya, onu Meral'e versene.
Benim de deri bir bilekliğim var. Takmak ister misin?
İster ister. Ben sana ne verebilirim? Gömleklerim var, ister misin? Kızım, arkadaşımızı iyice süsleyelim. Yetimhanenin gururusun sen şimdi.
Yarın beni dinlemeye geliyorsun değil mi?
Meral seçilmedi mi o yarışmaya?
Canım belki son anda vazgeçer katılmaktan.
Defne ne yaptın sen? Defne ne yaptın sen?
Hiçbir şey yapmadım.
Bana bak. O kızlarla uğraşma, duydun mu beni? Ya her şeyin var ya. Ne istiyorsun o kızlardan ha? Ne istiyorsun?
Ya bırak kolumu!
Serkan, ne yapıyorsun?
Asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Babam gidip başkasına aşık olup sonra eve geri döndü. Anne sen? Defne'nin kopya çekmesine göz yumdun. Ya siz beni Eylül'den ayrılmaya zorladınız ya. Ya bu evde yalandan, ihanetten, kötülükten başka bir şey yok. Allah kahretsin hepinizi.